Bence koyulur.
Koyulur. Bardak boşaldı mı çay koyulur, konulur içine.
Çay koyulur. Bence dökülür yani, daha mantıklı. Koyulur. Bilmiyorum ki. <laughs> Çay akar. Çaydanlıktan.
Şıklar ne? Dökülür ya. Hem dökülür hem koyulur. İkisi de olur.
Çay koyulur. Burdur'da koyulur. Osmaniye'de dökülür. Yöre yöre değişir çay. Herkesin şivesi farklı. Çay dökeyim, koyayım. Değişiyor. Adanalı farklı diyor, Osmaniyeli farklı diyor.
Çay sevmem.
Ben koyarım kardeşim.
Koyulur.
Koyulur.
Neden dökülüyorsa bence ondan konur.
<laughs> Bence dökülür. Çünkü suyu nasıl döküyorsak yani çayın da dökülmesi normal bir şey.
Koyulur. Bilmem, öyle diyesim geldi.
Dökülür.
Dökülür.
Neden?
Döküldüğü için.
Çay koy, koyulur yani benim bildiğim.
Bence koyulur.
Yöreye göre değişiyor.
<laughs> Yöreye göre değişiyor.
Ne gibi mesela?
Konyalılar dökmek diyordu. Ama bizim burada çay koymak deniyor. Yani bizim burada dedim Antalya'da.
Koymak.
Koymak. Ben katmak kullanıyorum.
Dökülür. Ya hani çayı döktüm falan derler ya, o yüzden herhalde.
Çay koyulur, dökülmez.
Karadeniz'de dökülür, burada katılır. Dökülür. Koymak başka bir terim.
Dökülür herhalde.
Dökülür.
Koyulur. Bizim orada öyle söylüyorlar. Dökülür galiba, ne bileyim.
Dökülür. Ben bir şey sormak istiyorum. Benim eşim taliplerim var. Em, em, Emine, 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 Elmalı Emine Keziban, Emine, Emine, Elmalı Keziban. Eşim
Talipler var benim Burdur'da, Antalya'da. Ben evlenmek istiyorum. Bizim ailemizde kabak suç. Beber Bekir'de. İş, iş, bana iş yok. Yok, ben evlenmek istiyorum ben.
Tamam. Buradan görenler?
Evet. Evet, tamam oldu.
Nerede yaşıyorsunuz? Hani öyle bilgi vereyim mi?
Burdur'da. Burdur Müze Parkı'nda.
Burdur Müze Parkı'nda çalışıyorsunuz.
Evet. Ay geziyorum ben.
Ha, geziyorsunuz.
Evet.
Siz bilginiz yok mu?
Ben işim işte diyorum, bizim ailede kabak suç. Aile bakmadığı için biz fakir dur durmadık.
Niye çalışıyorsun?
Abi bizim ev yok. Ev, ev kirası parası yok.
E sen ama çalışmazsan bulamazsın, kız da bulamazsın.
Abi bizim enişte de kabak suç işte. Ev kirası parasını vermiyor.
Kendin çalış bir yerde garsonluk falan yap. Şimdi buradan görenler demeyecek mi? Burada adam iş yok, gücü yok, biz nasıl gelelim adam demeyecek mi?
Burada bak Güler var.
Biraz saçların var, yakışıklısın.
Pıtıkçı Güler var. Kargoda var. A K P'de Ayhane bir var. Eşim taliplerim olanlar. Ben buradan diyorum ki sesleniyorum. Bebe bizim enişte de kabaya suç. Bizim bakmadık herhalde. Biz de herhalde biz buralarda sürünüyoruz dedik. Ha.
Tam sürmeyin işte.
Burada bak bir Caydak'ta bir tane var. Onu da biliyorum. Öbür Caydak'ta.
Evet.
Onu da biliyorum. O da orada da var. Nasim Talib'i.
Ha, siz talipleri de söylüyorsunuz.
Evet. Bir de e, öğretmen evinde de var. Öğretmen de Asuman var.
Asuman.
Evet.
O da talipçi.
Evet, o talip. Nasim'in var ya.
Maşallah o zaman ne güzel ya.
Evet.
Tamam, çocuk çocuk falan düşünüyor musun?
Yok. Şimdi evlen, evlendikten düşünüyorum.
Evlendikten sonra.
Evet.
Tamam abi, çok sağ olun.
Oldu, sağ olun. Hadi bakalım işte.
Dökülür tabi. Koyduğun için dökülür, nasıl?
<laughs> Çay koyulur.
Dökülür, çay dökelim diye derler ya. Sence?
Koyulur bence.
Koyulur.
Evet.
Dökülür.
Neden?
Koy koymak <laughs> argo kaçıyor, o yüzden. <laughs> Dökülür.
Aslında katarken de dökülüyor, mantıklı.
Aynen.
Yani dökülür mü? Bilmiyorum.
Dökülür tabii.
Neden dökülür?
E çünkü çay koydunuz.
Koyulur. Dökülür de.
Bence de koyulur.
Çay koy. Çay koyulur ya. Çay koyulur. Genelde çay koy diyorlar. Katılır. Hey, katılır. Çay kat. Evet, kat diyorlar. <laughs> Evet, kat diyorlar. Koyulur.
Koyulur. Çay bardağa koyulur.
Buyurun. Çay koyulur. Böyle koyulur diyorsunuz.
Tabii çay koyulur.